Şimdi o üç ay içinde spekülatör ne demek biliyor musunuz? Elmayı alıp satan değil, depolayan, bekleten. Bekleten olmazsa elmayı ne olur biliyor musunuz? Elmayı ağacından toplayıp pazara yollamayı bile kurtarmaz. Çürür orada dalında. Niye? Çünkü onu koparıp paketleyip yollamanın masrafını piyasada fiyat olarak alamazsın. Hatırlıyor musunuz? Arada bir gazeteler yazarlardı, sebzeleri Haliç'e döktüler falan filan diye halde. Evet, ha, öyledir. Yani şimdi sen mesela mal, tamam elma ama piyasada diyelim ki bin liraya satılıyor. Buradan bunu paketleyip yollamam bin beş yüz lira tutuyorsa yapar mısın? Yapmazsın. Nerede kalır o? Ağaçta kalır. Ağaçta kalırsa ne olur? bir, iki, üç, üçüncüsünde çiftçi onu keser, kullanır odun diye. Elma biter, elmacılık biter. Fakat spekülatör ucuzken alır, ona talep yaratır, onun fiyatını yükseltir. Bakın spekülatör olmazsa üretim zamanında fiyatlar çok çöker. Spekülatörün sayısı ne kadar çoksa üretici o kadar faydalanır. Mesela elma spekülatörü bir tane ise herkes spekülatöre mahkumdur. on tane ise spekülatör üreticiye mahkumdur. Yani spekülatörün sayısı arttıkça üretici daha kabarıyor. Çünkü ona satmaz, ona satar. Kim daha iyi fiyat verirse ona satar. Spekülatörler de belli bir o işe girdikleri için, bağlantı yaptıkları için belli bir mal almaya mecburlar. Bu işe girmişler çünkü meslek olarak. Onun için bir ülkede spekülatörü ne kadar onore ederseniz, ne kadar sayısını arttırırsanız ülkeniz o kadar kalkınır. Tersi olursa ülkeniz de o kadar batar. Elma örneği tipik bir örnektir. Elmacılık nasıl gelişir, nasıl batar?